A B Avrupa'da yaşayan herkesi ama herkesi daha fazla ve daha fazla kontrol etmeyi hedefliyor. Nasıl hedefliyor? Mit dem Vermögensregister, yani varlık kaydı ile. Şu an A B Verpflichtendes Vermögensregister, yani zorunlu varlık kaydı sistemini yürürlüğe koymaya başlıyor ya da plan aşamasındalar. Bu ne demek? Ne anlama geliyor? Eğer Avrupa Birliği'nde yaşıyorsanız, ama sadece Avrupa Birliği'nde yaşıyor olmanız yetmiyor. Başka ülkede, yani Türkiye'de mesela bir eviniz, arsanız, tarlanız, nakitiniz, şirketiniz, hiç fark etmez, ne olursa olsun varlığınız varsa bunu kendiniz bildirmek zorunda kalacaksınız bu sistem yürürlüğe girerse. Ve bu zorunluluk herkesi kapsıyor. Bazı kaynaklara göre sınır limit iki yüz bin euro, yani iki yüz bin eurodan fazla olan varlıklar bildirilmesi gerekiyor. Şu anda Avrupa Birliği Komisyonu bu sistemin nasıl uygulanacağını araştırma içinde. Hatta şimdiden bir çalışma yapılmaya başlandı. Yani bu iş çoktan planlama aşamasında. Peki bu yeni sistem ne anlama geliyor? A B D'de yaşayan herkes, yani dediğim gibi Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika fark etmiyor. Avrupa içinde yaşadığı ülkede, başka yerde, Avrupa'nın dışında, yani mesela Türkiye'de paranız varsa bunu bildirmek zorundasınız. Sadece para değil, dediğim gibi mal varlıkları da olabilir. Peki bunu neden istiyorlar? Dedikleri şu: kara para aklamayı, yolsuzluğu, kaçakçılığını önlemek için. Yani halka güvenmiyor, halk kendiliğinden bunu bildirir demiyor. Bunu zorunlu hale getirmek istiyor. Zaten biliyorsunuz otomatik bilgi paylaşımı da var. Yani bankalar ve devletler her yıl finansal bilgileri birbirleriyle paylaşıyor. Ama bu yeni bir sistem. Bununla ilgili kendiniz zorunlu olacaksınız bunları bildirmeye. Yani şöyle diyebiliriz: daha fazla kontrol, daha fazla bilgi, daha fazla kısıtlama. Ve daha önce söylediğim gibi sadece banka hesapları değil, altın, kripto paralar yani Bitcoin gibi, sanat eserleri de olabilir. Hatta yurt dışındaki varlıklar bile kayıt altına alınmak zorunda olacak artık. Yani bu dediğim gibi yaşadığınız ülkeyle ilgili değil. Ve bu herkes için zorunlu görev olacak. Yani A B D'de yaşıyorsan her şeyini bildirmek zorundasın.